Dünyayı güzelleştirecek masallar.
İyilik Ağacı Masalları.
Bütünlük. Fakir Köylü ve Ardıç Ağacı. Dünyamızın süsü olan ormanlardan birinde birbirinden güzel ağaçlar vardı. Hepsi sonsuz gökyüzüne doğru yükseliyordu. Her ağaç aynı türden olsa bile birbirinden farklıydı. Hiçbir çam ağacı diğer bir çam ağacıyla aynı değildi. Hiçbir ardıç ağacı da diğer bir ardıç ağacına benzemiyordu. Her birinin gövdeleri, dalları, yaprakları birbirinden farklıydı. Hepsi birbirinden güzeldi. Hepsi mutluydu. Yağmuru çok severlerdi. Yağmur yağmadığı zamanlarda ise toprak altında biriktirdikleri suyu dallarına taşırlardı. Böylece su olmadığı zamanlarda bu şekilde beslenirler, yaprakları dört mevsim yeşil kalırdı. Bu güzel ağaçlar sadece dünyayı güzelleştirmekle kalmazlardı. Sayılamayacak kadar önemli görevler de yaparlardı. İşte bu görevlerden bir tanesi kuşlara yuva olmaktı. Birbirinden farklı yüzlerce çeşit kuş ailesi ağaçların üzerindeki yuvalarında kardeş kardeş yaşarlardı. Rengarenk kanatlı ardıç kuşu ailesi o kuş ailelerinden biriydi. Yuvasını güzel bir ardıç ağacının üzerine kurmuştu. Henüz güneş doğmamıştı. Baba ve anne ardıç kuşu yavrularıyla birlikte mışıl mışıl uyuyordu. Bir anda tak tak diye bir ses ormanda yankılandı. Ardıç kuşu ailesi tatlı uykularından büyük bir sarsıntı ve gürültüyle uyandı.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Deprem mi oluyor yoksa?
Baba ve anne ardıç kuşu söylenerek yavrularıyla birlikte korkuyla birbirlerine sarıldılar. Endişe ve üzüntüyle bu durumu anlamaya çalıştılar. Ardıç ağacının altında bir adam vardı. Güzel ardıç ağacını baltayla kesmeye çalışıyordu. Ardıç ağacının gövdesine inen baltayla canı yanmıştı. Ardıç ağacı,
"Kimsin sen? Ne yapıyorsun? Canımı acıttın."
diyerek adama kızdı. Adam,
Ben fakir bir köylüyüm. Paraya ihtiyacım var. Ağaçları kesip pazarda satacağım. Böylelikle ihtiyaçlarımı karşılayacağım.
dedi. Bu söz üzerine ardıç ağacı fakir köylüye,
"Ben daha hayatımı yaşamadım ki. Hem benim bir yaşama amacım var."
dedi. Köylü şaşırdı ve gülmeye başladı.
<laughs> Ne diyorsun sen? Neymiş senin yaşama amacın?
Diyerek alaycı bir şekilde sordu.
Eğer böyle ağaçları keserseniz sonunuzu düşünmediğiniz için aç kalırsınız.
Dedi ardıç ağacı. Ardıç ağacının bu sözleri üzerine fakir köylünün gülmeleri kahkahaya dönüştü.
<laughs> Çok komiksin. Biz ağaç yemiyoruz ki. Biz buğday, mısır, mercimek, susam gibi tahıllar ekip biçiyoruz. Sebze yetiştiriyoruz. Karnımızı bunlarla doyuruyoruz. Ağaçları kesince neden aç kalalım ki?
Diyerek sözlerini tamamladı. Fakir köylü tekrar baltasının sapını elleriyle sımsıkı kavradı. Baltayı kaldırdı, tam ağacın gövdesine bir daha indirecekti ki ardıç ağacı yüksek sesle köylüye bağırdı.
Köylü kardeş, ben canım yandığı için ya da beni kesmekten seni vazgeçirmek için söylemiyorum bunları. Lütfen benim düşüncelerimi açıklamama izin ver.
Köylü meraklandı.
Neymiş senin düşüncelerin söyle bakalım.
Diyerek ardıç ağacına sordu.
Yağmur yağarsa yağmurlar sele dönüşür. Verimli toprakları alıp götürür. Yağmur yağmazsa toprakta yiyecekler yeşermez. Kuru topraksa yenir mi köylü kardeş?
Dedi ardıç ağacı. Köylü ardıç ağacının bu sözlerini doğru buldu ve gülmeyi kesti. Ve onu dinlemeye başladı.
Söylediğin doğru ama yağmurun ve toprağın ağaçlarla ne ilgisi var?
Diye sordu köylü.
Kuşlar bizim dallarımızda yuva yapar. Ağaçlar olmasaydı kuşlar da olmazdı. Kuşlar olmazsa zararlı böcekler çoğalır ve bitkileriniz daha yeşermeden yok olurdu. Zararlı böcekler sebzelerin, tahılların köklerini yer, büyümeleri mümkün olmazdı. Bu böceklerden bazıları bizim yapraklarımızla beslenir. Onlar da bize fayda sağlar. Böceklerin bir kısmı toprağa kazarak toprağı havalandırır. Böylece biz de daha çok besin alırız topraktan. Biz yapraklarımızla geceleri kirletilmiş havayı yakalar, gündüzleri ise o kirli havayı oksijene çevirir, atmosfere salarız. Eğer kirli havayı oksijene çevirmeseydik, hastalıktan geçilmezdi bu dünyada.
Köylü ardıç ağacının her söylediğinin doğru olduğunu anladı. Dikkatlice dinlemeye başladı. Ardıç ağacı devam etti konuşmasına.
Biz yağan yağmurların sel olmasını engelleriz. Köklerimizle hem toprağı yerinde tutarız hem de suyu toprakta tutarız. Yapraklarımız köklerimizden aldıkları suyu neme çevirir. Böylece havayı nemlendirerek rahat nefes almanızı sağlarız. Havaya nem saldığımız için ayrıca yağmur yağmasına da sebep oluruz. Yakıcı güneş ışıklarından korunmak için insanlar gölgemizde oturur ve dinlenir.
Köylü ardıç ağacına hak verdi. Ama bu güzel açıklamalar fakir köylünün başka sorular sormasına sebep oldu.
Sevgili ardıç ağacı, bana güzel bilgiler verdin. Ama bu bilgiler kafamda yeni sorular meydana getirdi. Şimdi bana cevap ver lütfen. Ağaçlardan yapılan evlere ihtiyacımız var. Ev aletlerine, dolaplara ihtiyacımız var. Kış aylarında ısınmaya ihtiyacımız var. Bunları nasıl karşılayacağız?
Ardıç ağacı fakir köylüye cevap verdi.
Yaşını doldurmuş ve bir süre sonra kuruyacak ağaçlar var. Onlarla istediğiniz her türlü aleti yapabilirsiniz. Üşümemek için kurumuş dallarımızı toplayıp yakarak kış aylarında ısınabilirsiniz. Ayrıca budanması halinde daha da büyümemize fayda sağlayan yan dallarımız var. Yan dallarımızı budayarak kullanabilirsiniz. Üst dallarımızı sakın kesmeyin. O zaman gökyüzüne uzanamayız. Üst dallarımız olmayınca büyüyemeyiz ve bir işe de yarayamayız.
Fakir köylü ardıç ağacının anlattığı bilgileri anlamıştı. Ardıç ağacına
Tamam, anladım seni. O halde şimdi yan dallarını budamak istiyorum.
dedi. Ardıç ağacı
Kış uykusundan yeni uyandık. Bizim de canımız var. Canımız çok acır.
dedi.
Peki ne zaman budayabilirim ağaçları?
Diye sordu köylü.
Biz ağaçlar kış yaklaştığında kış uykusuna dalarız. Bahar ayına kadar da uyuruz. O zaman budarsanız canımız yanmaz. Ayrıca şimdi budarsanız büyümemiz durur. Çünkü yaralı dallarımızı iyileştirmek için tüm gücümüzü o dallara vermek zorunda kalırız.
Diye cevapladı ardıç ağacı. Fakir köylü hem akıllı hem de merhametliydi. Ardıç ağacına teşekkür etti. Ardıç ağacı da fakir köylüye
Dilerim senin gibi anlayışlı, akıllı, merhametli insanlar çok olsun bu dünyada. Dünyamız güzelleşsin.
dedi. Bu arada korkudan donup kalmış olan ardıç kuşu ailesi bu konuşmalardan dolayı çok mutlu olmuştu. Hem yuvaları yıkılmamıştı hem de ardıç ağacı kurtulmuştu. Ayrıca merhametli, çevreye saygılı, sonunu düşünen, akıllı ve iyi bir insan tanımışlardı. Ardıç kuşu ailesi hep birlikte köylüye seslendiler.
İyi kalpli köylü, yuvamızı yıkmadığın için sana çok teşekkür ediyoruz.
Köylü
Sizi ilk defa görüyorum. Adınız nedir sizin?
diye sordu.
Ardıç kuşu derler bize.
Köylü çok merak etti. Ardıç kuşuyla ardıç ağacının bağlantısı neydi acaba?
Ardıç kuşu, ardıç ağacı. Peki söyleyin bakalım, neden ardıç ağacı sizin adınızı almış?
Anne ardıç kuşu bu sorunun yanıtını ardıç ağacının vermesini rica etti. Ardıç ağacı
Bizim meyvelerimiz, meyvelerimizin tohumları, yapraklarımız birçok hastalığa iyi gelir. Bunlardan doğal ilaçlar yapılır. Meyvelerimizi yiyen insanlar ve kuşlar sağlıklı yaşar. Hasta olmazlar.
Biz çok uzun ömürlüyüz. Ama eğer ardıç kuşları olmasaydı bizim çoğalmamız mümkün değildi,
dedi. Köylü çok merak etti.
Nasıl yani?
Birçok bitki toprağa dikilince ve üzerine yağmur yağınca yeşerir. Ama bizim tohumlarımız öyle kolayca yeşermez. Önce tohumlarımızı ardıç kuşları yer. Biz ardıç kuşlarının kursağında bir süre kalırız. Bu sürede ardıç kuşlarının kursaklarında bulunan bir maddeyle filizleniriz. Sonra bu filizlenmiş tohumları ardıç kuşları toprağa bırakır. Filizlerimiz kök salar ve yağmurlarla toprak üstüne çıkarız. Böylece yüzyıllar boyu süren bir hayat yaşarız. Hem doğaya hem de canlılara fayda sağlarız,
dedi ardıç ağacı. Fakir köylü duyduklarına çok şaşırmıştı. Bu bilgiler düşüncelerini değiştirmişti.
Sevgili ardıç ağacı ve sevgili ardıç kuşları, siz beni aydınlattınız. Anladım ki toprak böceğe, böcek kuşa, kuş ağaca, ağaç yağmura, tüm doğa güneşe ihtiyaç duyarmış. Doğa bir denge, bir uyum içinde. Tüm varlıklar birbirine muhtaç. Bu dengeyi korumazsak kendi kendimize zarar vermiş oluruz. Size çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın,
diyerek vedalaştı. Ardıç kuşu ailesi ardıç ağacıyla birlikte
hayatın aydınlık ve mutlulukla dolu geçsin. İyi kalpli köylü kardeş,
diyerek iyi kalpli köylüye teşekkür ettiler. Köylü arkasını dönüp uzaklaşmaya başladığında ardıç kuşu ailesi ve ardıç ağacı köylüye
"Köylü
kardeş"
diye tekrar seslendi. İyi kalpli köylü merakla geri dönüp baktığında ardıç ağacı ve ardıç kuşları
"Seni seviyoruz"
diye sevinçle bağırdılar. İyi kalpli köylünün gözleri ışıkla doldu. Onlara mutlulukla gülümseyerek baktı.
Ben de sizi seviyorum. Sağlıcakla kalın sevgili güzel ardıç ağacı ve güzel kanatlı ardıç kuşları,
dedi. İyi kalpli fakir köylü köyüne döndü. Köyündeki bütün insanlara yaşadığı bu olayı anlattı. Hep birlikte yeni kararlar aldılar. O köyde hiç kimse doğaya zarar verecek işler yapmayacaktı. O günden sonra ömrünü tamamlamamış olan hiçbir ağacı kesmediler. Budama mevsimi gelmeden ağaçların dallarını budamadılar. Doğayı güzelleştirmek için çalıştılar. Doğanın dengesini korumak için ellerinden geleni yaptılar. Yaşadıkları köyün güzelliği dilden dile dolaşmaya başladı. Ve o köy bir zaman sonra Cennetköy adını aldı.